Selamlar chat, selamlar. Bugün sizlerle birlikte e, Bannerlord'da şeye başlıyoruz kankalar. Ne derler ona? Hmm, tek başımıza krallık serisi. Daha fazla bekletmeden geçeceğiz hemen yayına, bir saniye. Hemen geliyorum. Evet, serimize başlayalım kankalar. Şöyle karizmatik bir tip seçeceğim. Karizma olsun, böyle korkutucu, ürkütücü. Kanka az önce çok güzel bir tip yapmıştım da. Bu da çok şey oldu. Az önceki bir tık iyiydi. Bakalım. Şu da bir tık iyi de boyu. Geç boyunu ayarlarız, o dert değil. Tipi hoşumuza gitsin yeter ki. Yok. Yok. Bakayım. Yok. Birazcık karizmatik bir... Yok. Karı gibi bir adam bu. Oğlum çok şımardın ha. Düzgün bir şey. Ha, tam bu. Boyu da güzel. Okey. Ee, kankalar biz ne bakacağız biliyor musun? Avcıydık. Yok, avcı değildik. Bu kundaklıya veriyor. Biz okçuluk basacağız full. Hmm, burada okçuluğa basamıyoruz. Kundaklı yaylara basabiliyoruz. O zaman şey basabiliriz. Ee, hız var mı? Hız için. Ee, hız için yok. Tamam, okey. Biniciliğimiz gelişsin o zaman. Bir dakika, bir şey daha. YouTube'dan yayına girmeyi unuttum. Chat'i görmüyorum. Chat'i görmeden canlı yayın olur mu? Evet, şöyle bir girelim. Ee, chat'i görüyorum şu an. Tamam, okeyim. Ya Bannerlord'da ilk defa başlıyoruz. Bir tık şey olabilir. Kanka işte detaylara olan şeyimiz de ne yapardık? Küçük hayvanlar avlardık. Sonra izcilerle birlikte yok kanka. Gerçi izcilerle birlikte at sürerdik, doğru. Ee, neydi lan bu? Şehirde fullememiz lazım okçuluğu. Okçuluğu fullleyebiliyorduk sanki. Tamam neyse, birazcık koşu da olsun. Ee, bir yakıncı etkisiz hale getirdik. Fullleyemiyoruz. Fullleyemiyoruz arkadaşlar. İkinci Atilla Han Sultan Krallığını yapmış olduk. Tamam, okey. Direkt başlat. Hiçbir ayara dokunmadan.
Pardon. Pardon. Ee,
Brother, it's been three days now we've been tracking those bastards.
ben bir şey yapacağım burada.
I think we're getting close. We need to think about what happens when we catch them. How are we going to rescue our brother and sister?
Sesimi kontrol edeceğim.
Are we up for a fight?
Bakayım. Oğlum yayın çok geriden geliyor lan.
This looks like an old training field for the Legions.
Ee,
Are you sure about that? All right then. Let us split up and look for the little one of our Feng brothers.
hemen şöyle bir bakalım. Hepsini geçtik. Başladık kanka, bir şey verelim. Soy ismimiz Göktürk. Kanka ses çok alt seviye geliyor. Ses çok alt seviye geliyor. Hani hiç kurtarmıyor. O derece yani aşağıdan geliyor. Şöyle gel abi özel. Dur lan. Filtrelere girecektik. Kanka yeni bilgisayara geçtim biliyor musunuz? Tamam. Ekle baba. Kazancımız da on desibel bence iyidir şu anlık. Bakayım hemen. Evet. Şu an e, gürültü azalt abi. yirmi desibele çıkarttım. Çok az aşağıdan geliyor ses çünkü. Şu an daha iyi ya eskisine göre. Bakayım. Son kontrolleri de yapayım geçeyim hemen. Ya bir tık kötü geliyor. Ona da yarın kendi mikrofonumu getirince buraya işe yarayacak ama şu anki çok aşağıdan gelmesi gayet normal yani. Kulaklık mikrofonu. Yani yarın kendi mikrofonumu alacağım. Onu getireceğim eve. Şunu bir tık kıs. Heh, tamam. Okey. Ya da bugün yayını sonlandırabilirim direkt ya. Gel baba şuraya karaktere. Ee, hareket isabeti, yayaları kafa, kafa isabeti benim için daha önemli. Şunu fulle abi. Tamam. Sıfır kişi krallığımızı kurmaya başlıyoruz. Gençler ve kendini genç hissedenler. Abi bugün yayını bir tık sonlandırabilirim ya. Çok erken bir şekilde de. Ya bir on dakika olsun sonlandırırız diye düşünüyorum. Çünkü bir tık kötü. Aa, asker almayacakmış. Pardon. Bu seride hiç asker almayacağız. Nasıl yapacağımızı hiç bilmiyorum ama büyük ihtimal dayak yiye yiye bir hal olacağız.
Be- belli bir seviyeye kadar hiç şey almayacağız ya. Orduda tek, tekiz. Orduda tekiz krallar. Her yerde olduğumuz gibi. Şöyle biraz çapulcu arıyorum dövmek için. Para kasarız diye. Ama yok. Turnuva kovalayacağız büyük ihtimalle. Para için. Bakayım hemen şöyle. Baba hiç çapulcu da yok etrafta. Yok, burada turnuva yok. Çık baba. Nereye gidelim? E şurada da bir şehir var. Hemen şuradaki şehir kaleymiş lan o. Burada kaleler var sürekli. Evet. Kankalar. Hmm, anladım. Ay yağmacı. Gel. Tekim. Tekim. Gelin lan tekim.
Today's not your luck.
Lan gel lan buraya. İbiş. Sen mi beni yeneceksin? Hadi bakalım. Kanka bu fight'tan sonra yayını kapatacağım. Sebebi de şey. Yani mikrofonum çok kötü. Şu anki. Ses kalitem aşırı bozuk oluyor. Böyle yapalım bakalım bunlar nereden geliyor. Oha nereden geldiğini. Ha, şuradan geliyorlarmış. Oğlum birazcık ok, ok sayımız çok düşük ya. İdareli kullanmamız lazım. Ee, şöyle H S'yi koyarsam bir tanesine. Koyduk. Sana H S'yi koyarsam koyamadım. Gel. Taş atma. Taş atma. Kanka şu an bir tık sıkıntıdayız. Bunlar bizi bir dövmeye başlarsa var ya ayvayı yedik. Abo. Sağlı sollu. Her yerden geliyor. Lan şımarmayın lan. Vallahi şımarmaya şımarıyorlar. Sen bir yat yere. Sen nereden gel? Oğlum şu yandaki çok şımarıyor. Şu yandaki var ya. Şu şu. Şu aşırı şımarıyor. Gel lan buraya. Ay. Obo. Dayak yiyor. Sağlı sollu. Gel lan buraya. Sen çok şımardın oğlum. Seni var ya en son öldürecektim de normal. De şu geldi. Okey, bu üçünü dövdük. Şurada sonlandırıyorum arkadaşlar Ee, yayını. Yarın daha iyi bir kameraya mikrofon alınca kendime oradan şey yaparız.